Dünyanın en pahalı şehirlerinde yaşamın maliyeti dudak uçuklatıyor. İşte sıralama. Listenin beşinci sırasında Tokyo var. Modern teknolojisi ve geleneksel kültürüyle büyüleyici olsa da bu şehirde yaşam maliyeti çok yüksek. Özellikle ev kiraları ve ulaşım burada en büyük harcama kalemlerinden. Dördüncü sırada New York City. Bu şehirde yaşamaya cesaret etmek için çok güçlü bir bütçeye ihtiyacınız var. Kiralar ve günlük yaşam giderleri dünyanın en yüksekleri arasında. Üçüncü sırada Singapur. Küçük bir ada devleti olsa da modern altyapısı ve yüksek yaşam standartlarıyla dikkat çekiyor. Ancak yüksek maaşlar bile yaşam maliyetini dengelemek için yeterli olmayabilir. İkinci sırada Hong Kong. Gökyüzüne uzanan gökdelenleri ve kalabalık yaşamıyla dünyanın en pahalı şehirlerinden biri. Küçük bir dairede yaşamak bile servet gerektiriyor. Ve bir numarada Zürih. İsviçre'nin bu güzel şehri, yüksek yaşam kalitesiyle tanınıyor. Ancak yiyecekten barınmaya her şey el yakıyor.